onuncu sorudan devam edelim. Yukarıda göz ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Uzağı görememe olayına miyop denir. Yakını görür, bu e, miyop göz kusurudur. Uzağı göremeyen hastalara ince değil kalın kenarlı mercek uygulanır. Çünkü uzağı göremeyip yakını gören miyoptur. Bu yanlış. E, yakını göremeyen e, hastalara hipermetrop denir. Bu da doğrudur. Uzağı görür. E, bir ve üç D şıkkı doğrudur. Evet. Biraz küçültelim. Şimdi oldu. on birinci sorudan başlayalım. X Y merceklerinin odak uzaklıkları sırasıyla otuz ve kırk santimdir. Buna göre merceklerin yakınsamaları oranı. Yakınsama bir bölü F olduğu için mercek diyor. F'leri yani odak uzaklıklarını pozitif alalım. E, Y X bölü Y Y eşittir bir bölü F X bölü bir bölü F Y olup bir bölü F Y'yi ters çevirip bir bölü F X'le çarparız. F Y. Evet. Şimdi sırasıyla X ve Y demiş. kırk santim F Y, otuz santim F X, cevabı dört bölü üçtür. Birim dönüşümünde, birim dönüşümüne de gerek yoktur. Çünkü oranlama yapıyoruz. on ikiye bakalım. Ee, görme olayı göze gelen ışınların korneada bir miktar kırıldıktan sonra, yani lens dediğimiz korneada e, bir miktar kırıldıktan sonra göz bebeğini geçerek merceğe gelip kırılması ve e, kırılan bu e, ışınların e, kırılan e, bu ışınların sarı leke üzerine düşmesiyle oluşuyor. Göz merceğinin bozulması ya da aşınması, göz merceğinin bozulması ya da aşınmasıyla da bazı göz kusurları ortaya çıkar. Aşağıdakilerden hangisi göz merceğinin bozulmasıyla ortaya çıkan bir göz kusuru değildir? Şimdi göz merceği bozulunca sarı lekeyi iletemiyor. Önüne veya arkaya düşüyor. Veya birden fazla ışık kırıldığı için birden fazla görüntü üst üste gelip netliği bozuyor. Netliği bozan astigmatizmdir. Yakını görme, uzağı görememe miyopluktur. Uzağı görüp yakını görememe hipermetroptur. Bu üçü göz bebeğinin bozulmasıyla ortaya çıkar. Yine göz bebeğinin bozulup sarı bir e, leke oluşması da kataraktır. Fakat şaşılık göz bebeğinin bozulması değildir. Göz bebeğinin e, iki göz bebeğinin de birbirine yakınlaşması olacaktır. Bozulması değil. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkıdır.
Evet, buna göre hangi göz kusurunun giderilme yöntemi doğru yazılmıştır diyor. Miyop kalın kenarlı mercekle, yani ıraksak mercekle kullanılmıştır. Ee, uzağı göremez. Uzağı görmesi için ıraksak mercek kullanılmalı. Doğru. Hipermetrop için ince kenarlı mercek kullanılıyor. Yani yakınsak mercek kullanılmalı. Yakını göremiyor. Doğru. Astigmatizm e, bulanık görür, net görebilmek için ince ve kalın kenarlı mercekten oluşan silindirik mercekle tedavi edilir. Bu da doğrudur. E, ince kenarlı ve kalın kenarlıyı şu şekilde şöyle yan yana getirdiğimiz zaman silindirik bir yapı ortaya çıkıyor. Hatta buraya da bir tane ince kenarlı koyduğumuzda silindire yakın şu e, gerekli miktarda e, törpülenerek silindire yakın bir e, yapı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla astigmatizm bu şekilde e, önlenebiliyor. Cevabımız E şıkkıdır. Yani Edirne'dir. Evet. E, optik konusunun soru çözümünü bitirdik. E, T Y T'nin geri kalan e, kısımlarına devam edip e, T Y T'yi bitirdikten sonra A Y T konularına başlayacağım. Hepinize başarılar dilerim. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa e, yorum kısmından bana atabilirsiniz. En kısa zamanda çözüp e, size geri dönerim. Tabii bir iletişim e, numarası da bırakmanızda fayda var. E, görüşmek üzere. E, iyi günler.